Farkındalık Günü hepimize toplumun tüm bireylerinin eşit hak ve fırsatlara sahip olduğu bir dünya için ne kadar çok çalışmamız
Engelli bireylerin hayatlarına ve onların karşılaştığı engellere üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü yalnızca bir farkındalık günü değil, aynı zamanda bir çağrı, adalet ve adalet, eşitlik ve kapsayıcılık için bir çağrıdır. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan ikide başlattığı bu özel gün hepimize hatırlatıyor ki gerçek engel fiziksel ya da zihinsel bir durum değil, toplumun zihinlerindeki bariyerlerdir.
üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü aslında sadece bir gün fark etmek, hatırlamak ya da engellerin sorunlarına yönelik konuşmak yeterli değil. Yani engellilik farkındalık günü değil, aslında engelsiz olup birer engelli adayı olanların bu sorunu düşünüp çözüm önerilerini geliştirip hayata geçirmesi gerekiyor. Ben bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden sonra, milletvekili seçildikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk konuşmamı üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü münasebetiyle yapmıştım. Önemli olan çözüm üretmek. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak, Kent Konseyi olarak, Engeller Meclisi olarak bu sorunların çözümünde elimizden gelenin en iyisini yapmak için uğraşacağız. Bunun sözünü veriyorum. Çünkü biz engelli bireylerimizin mutlu olduğu kadar, huzurlu olduğu kadar ancak mutlu olabiliriz.
Bir engelli babasıyım. Bugün sizlere evladımı ve onun gibi binlerce özel gereksinimli bireylerin hayallerini ve umutlarını, beklentilerini paylaşmak istiyorum. Her sabah uyandığımda oğlumun gözlerindeki ışığı görüyorum. Sadece bir engelli değil, hayata tutunma, hayal kurma ve bu hayallerini gerçekleştirmek için çabalayan bir birey.